Değerli kardeşlerim, işte Ramazan, karşımda bir Ramazan, Ramazan ayındayız. Ümmeti Muhammed ismi bile güzel. Adınız Muhammed mi? Ramazan mı? Ahmet-i Mahmud'u Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cehenneme düştünüz, Allah düşürmesin. Benim adım Nevzat. Günahları, sevapları eşit olan adam sen benden önce çıkarsın. Ben sonraya kalırım. Neden? Sevgili Peygamberimizin adını taşıyor adam. Ahmet-i Mahmud-u Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Tatlı, bir de üzerine kaymak. Anne babanın hakkını ödeyemezsiniz. Öf bile diyemezseniz cenneti göremezsiniz. Öf. Ama evladın da anne babadan alacak üç hakkı var. Evladın da anne babadan alacak üç tane hakkı var. Bir, doğduğunda talkına gelen güzel bir isim. Talkına gelecek. Ezan okurken sağ kulağına fısıldayacaksın, sol koluna. Ezanla namaz arası kadar. Selası onun sonra hoca kaputta kıldıracak o ezanın selası. Yani ezan okundu ya, namaz kılınmadı. Şimdi çocuğumuz doğdu. Ezan okundu ama namazını kılmadık. Namazı ne zaman? O sela okunacak ölünce o zaman namaz. İşte anne babadan evladın da alacak üç hakkı var. Doğduğunda talkına gelecek güzel bir isim. Tilkinin dönüp duracağı yer, dönüp de geleceği yer yine şey diyoruz. Güzel bir isim. İki, dinini öğretmek. Üç, dini bir eşle evlendirmek. Nasıl anne babanın hakkı ödenmiyor? Anne babanın hakkı ödenmiyor. Kardeşler, manevi kardeş çok önemli. Manevi kardeş bu dünyadayken biz sohbet ehli olan kardeşlerimiz bir gün görmediği zaman duramayacak. Evdeki hanımını, kocanı görmeden çocuğunu duramayacaksın. Duruyorsan görmeden o manevi kardeş saymıyor Allah. Eğer görmeden bir gün duruyorsan o manevi kardeş değil. Hocam diyorlar biz başka yerde de namaz kılıyoruz. Şimdi teravih teravih geziliyor. Ona bir şey demiyoruz. Ben evde de namaz kılıyorum. Kardeşim, biz bir araya gelip İslam'ı tebliğ etmek için küntüm hayre ümmetin uhricet linnâsi te'muruna bil ma'ruf bir grubuz. El ele vermişiz. Dün ne anlatmıştım biliyorsunuz? Allah önce aklımızı yaratmış bizim. Sonra ne yaratmış? Nefsimizi yaratmış. İkisini de karşına almış sormuş. Akla demiş ki sen kimsin? Ya Rab, ben senin aciz bir kulunum, sen de benim Allah'ımsın. Peki bizdeki şu iki yakın yanımızda olan nefsimize soruyor. Sen kimsin, ben kimim?
Sen sensin, ben de benim diyor ya. Allah Allah. Arama Avrupa'da, Asya'da, Çin'de, kendi içinde. Aman Allah, düşman aramayın ha. Vallahi mezara kadar imansız gömmek için, bizi gömmek için el ele vermiş bir nefsimiz var. Hiç Müslüman olmuyor, hiç. Peygamberimizin nefsi şeytanı Müslüman olmuş deriz. Ama hiç kimsenin başkasının nefsi Müslüman olmamış. Senin eline tesbih verir, umreye götürür, hacca götürür, gelince hocanı sattırır. Yani ne yapacağı belli olmaz. Şaka bir tarafa. Bir eline tesbih verir, bir eline Kur'an verir. Bak bir eline Kur'an verir, diğer elinde de zehirli hançer vardır. Gevşesin şu da eve varsın şöyle teravih namazını kıldık. Televizyonda bir maç var. Elimizde de şöyle şey var. Telefon var. Elimizi kaydırıyoruz. Gözler gördü. Harama bakmayanın kalbine Allah iman lezzeti koyar diyor. İmza Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Harama bakmayanın kalbine Allah imanın en güzel lezzetini kor. Ha ucundan şöyle bakıverse gitti. Tamam. Namazımız kabul olmayacak mı? Kollar bacakları sıyrılmış bir ağaç gibi rüzgar böyle kolları bacakları indirmiş ya. Sana da öyle bir iman kalır. O da ne zaman göçeceği belli olmaz. Ramazan'da bile insanı vaktini harcatıyorsa telefonlar, şeyler, çok değerli vakitlerimiz kardeşler. Nasıl değerli? Vakitlerimiz nasıl değerli? Çok değerli. Kıyamet günü herkesin torbasına böyle sevaplar dağıtılacak. Herkesin. Herkesin torbasına sevaplar doldurulacak. Ramazan ayı gelecek. Ramazan ayında böyle rakam belli değil ya. O kadar Allah fazla sevap verecek ki hemen insanlar hep bir ağızdan şöyle diyecekler. Ya Rab, bütün ömrümüzü neden Ramazan yapmadın? Bütün ömrümüzü neden Ramazan yapmadın? O zaman da Allah'ın bir vaadi var. İlk gün teravih kıldıysa, orucu tutsa, 5 vakit namazı kıldı, arkasına devam ediyorsa Allah rahmet ettiği kulların içine aldım ben onu, bitti. Allah rahmet ettiğinde kimse azap edemez. İlk günden itibaren işte teravih kaçıverdi. Ben teravih kılmak zor geliyor. O sünnetti dersen hafife aldın ibadeti, zaten gittin ayvayı yedin. İbadeti hafife aldın, hafife. Sünnet dedin, pirincin taşını aklar gibi ibadetleri akleme şeyine şeytan sana o görevi vermiş sen. İbadetleri aklıyorsun. Meceğin gibi bir hafta sonra gelmeyecek. Kardeşler, hepinizi seviyoruz ama bir şey var. Hayatın tekrarı yok. Hiç kimse geçen şu 5 gün <coughs> Ramazan ayını yer alamaz. <clears throat> Hiç kimse şu Mart 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bugün 6 mıydı? Bir çuval altın verseniz de vallahi geri alamazsınız. Bitti artık, geçti. İstediğiniz kadar yarın 5 vakit namaza 5 vakitte kaza ilave edin. Her kapıyı dolaşın, fitre zekat verin. Asla Mart'ın ilk haftasını geri gelmeyecek. Bir daha gelmeyecek. Mehmet, iyisi iyi değerlendirerek Allah'a onu uğurlamamız lazım. Kardeşler, bu ayda en çok sevap yapmak neymiş? Sevapların da en sevabı bu ayda. Sevapların da sevabı neymiş? Bir, hanımı eşi kocasından memnunum derse en büyük işi sevap kazananlardan birisi. İki, anne baba ben evladımdan memnunum derse bir de bu ayda zekatını, fitresini böyle acele edip erkenden böyle bol bol veren en büyük ibadet edenlerin içine giriyormuş. Zekatını, fitresini böyle fazla fazla hemen hesaplıyor. İki, anneye babaya evladım ben senden razıyım dettiriyor. Hanımı da kocasından razısa, kocası da hanımdan razısa en çok sevap kazananların içinde Ramazan ayında bunlar. Bunlar başta. Bir de bu ayda birisi birbirine küsse, dargınsa, kırgınsa bu ayda gider ona bir selam verirse, hadi ver, hadi ben ettim sen etme, ben suçluydum de. Ramazan ayının sevapların çoğunu böyle toplar. Enişte gibi bir hafta sonra ararsa olmaz. Ya Resulallah, ben çok sevap kazanmak, cennetin kapısını açmak istiyorum. Yani Ramazan ayında çok kazananların içinde olmak var ya, bana üç şey söyle. Gelmeyene gider, vermeyene verir, kötülük yapan affedersen Allah seni cennetin 8 kapısının önüne koyar. Dilediğin yerde girecek. Mesela oruçlu hangisinden girecek? Reyyan kapısından. Sadece bir kapı var cennette, üzerine yazmış Allah. Reyhan. Bu kapıdan oruç tutanlar girer. Diğerleri hiçbiri giremez. Pat yüzüne kapanıyor. Ama bütün kapılardan girecek bir yiğit, gelmeyene giden, vermeyene veren, kötülük yapan affeden. Namazı yanında, orucu yanında, teravihsi olacak ama yama yok. Bütün ibadetleri yapmayıp da bunları yapan değil. Yaptıktan sonra gelmeyene giden, vermeyene veren, kötülük yapanı affeden, cennetin 8 kapısından ne girerse girsin. Kim kus ve dargınlık yapana, ver elini kardeş. Selamun aleyküm.
Ya aramızda kırgınlık var, ben sana hak... Yok ya, ben haksızdım ya. Aslında sen haklıydın. Hadi elini uzat. Bu ayda en çok kazanıp cennetin 8 kapısı ona bekliyor. Mevlana size bir söz söyleyeyim mi? Mevlana. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Toprağın içine bütün pislikleri gömüyorsun. Affedersin, insanın dışkısını bile toprağa gömüyorsun. Ölüsü çok kokar insanın, onu bile toprağa gömüyorsun. Ama üzerine domates bitiyor, gül bitiyor. Bütün pislikleri toprağa göm, tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol diyor Mevlana. Yere adeta yayıl. Minare gibi öyle burnunu kaldırıp durma. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Sen o zaman cennetin 8 kapısından giren adamsın. Bir gün Peygamberimize parmak kaldırdım. Ben cennette çok büyük servet sahibi olmak istiyorum. Dünyada değil. Affettim seni kardeş desin. Aramızda dargın kırgınız, ver elini. Evine git. Ben onun cenazesinin önüne gitmem. Selam bile değil. Selamun aleyküm kardeş. Hadi. Büyük servet sahibi olmak isteyen cennette. Kardeşini affetsin. Ama ya Resulallah sen öyle diyorsun demesi kolay ama bir tanesi el kaldırıyor. Demesi kolay ama benim bir yakınlarım var, Allah'a alem Allah ya Resulallah. Ben iyilik yapıyorum, arkamdan kuyum kesiyorlar. Bir şey yapıyorum, malda sınır kakıyorlar. Bu para pul var, çalıyorlar, çırpıyorlar. Beni soyup soğana çeviriyorlar ya. Ben ne yapayım? Desene ateşten onlara bir kor yutturmuş. Sen de cenneti kazanmışsın yani. Sen kazanmış, onlar kaybetmiş. Allah Allah. Yine de affetmek, yine de affetmek. Yine de affetmek. Hala bak 37 senelik yemin ediyorum hocayım. Kızıverdiğim zaman öfkeleniyor. Ya Resulallah cennete gidecek 3 şey söyleme de bu sefer bir tek bir şey söyle. Ya Resulallah cennete gidecek 3 şey değil de bu sefer bir şey söyle. Öfkelenme. Ya Resulallah anladık. İkinci maddeye geçelim. Öfkelenme. Ya Resulallah anladık. Üçüncü maddeye geçelim. Öfkelenme. Öfkelenmeyen insan dinin %90'ı tamamlamıştır. Öfkelenmeyen insan, kızmayan, hemen ağzındaki içindekini karşı tarafına kusmayan adam dinin %90'ını kazanmıştır. Hanginiz yapıyoruz bunu? Yapıyorum diye mi öyle yapsın? Ercan abi böyle yapıyor. Parmak cılız kalkıyor. 3 kişinin namazı başından yukarı çıkmayacak. Kocasına küs atmış kadın sabaha kadar, o onun eri. O da ona, kadınına sahip çıkacak ama mahallenin muhtarı adam.
Kadın erkek eşit, kadın erkek eşit değildir. Hazreti Asiye annemizden ben bir olamam. Hazreti Hatice annemden ben bir olamam. Hazreti Ayşe annemizle ben bir olamam. Cennetin en büyük kadınlarıyla ben aynı olamam. Kadın vardır, 5 tane adam yapar, erkek vardır. Bir kadının yarısı yapmaz. Ama bütün özellikler yarattıkları erkekle kadın asla eşit değildir. Ya ayrı yaratılmıştır ki nasıl eşit olacak? Demiş ki sen bu mahallenin muhtarısın demiş erkeğe. Ama sana bir ayet indiriyorum ki senin kanın donacak demiş Allah. Kanın. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Bu önce kendini koru, bu ehlini, aileni sana emanet ediyor. Eğer biri namaz kılmaz, biri Kur'an okumaz, biri içki, kumar, zina peşinde koşarsa ailenden sana sorarım ey erkek mahallenin muhtarı. Sana sorarım. Sana. Öyle yama yok. Daha bunlar genç. Daha yani yapalım bakalım hocam, biz ondan zamanında ne halt yiyorduk. Öyle yok. Öyle bir kanun yok. Öyle bir kanun yok kardeşler. Sen erkeksin. Kadın ne yapacak? Kadın da bütün affedersin erkeğin iç çamaşırlarını da yıkıyor. Daha ne olsun? 40 bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Ya hanımın ne kadar senin hatırı var? Allah'ım ben erkeğimden razıyım demese sen de cennete giremezsin. En büyük like haşa Peygamberimiz o zaman. Niye? En çok sofrada beraber yemek hazırlıyorlarmış. Benim paltomu getir dememiş bir kerecik. Benim paltomu ya Ayşe getir dememiş. Acaba hava biraz soğuk. Palto giysem acaba giysem hemen palto giyeceğini anlıyorlarmış. Hemen getiriyorlarmış. Şu ihtiyacı olsa hemen onu acaba ayakkabılan şunu mu giysem daha mı uygun düşer acaba şimdi? O ayakkabıyı istiyor. Getir! Deme yok. Vallahi istediğiniz kadar namaz kılın. İstediğiniz kadar Kur'an okuyun. İslam'da edep yoksa E, D, B elini, dilini, belini haramdan koruyamıyor. İmam-ı Azam gibi ayaklarını uzatmaktan haya ediyormuş yatarken. Niye? Ya Allah'ım beni görüyor, beraber ayaklarını uzatmadı. Bırak çırçıplak evin içinde dolaşmayı, sokakta dolaşmayı, bırak çırçıplak dolaşmayı. Melekler ev içinde bile evin içinde haya edin. Sizle beraber dolaşan melekler var. Bırak affedersin yer çıplak sokaklara çıkmayı, Allah varken yokmuş gibi davranmayı. Dedim ya dün, o sözle bitirelim. Fatıma annemiz ne demiş? Beni gece gömün. Ya taputun yüzü açık mı olur Allah aşkına sen? Üstü örtü zaten cenazenin. Bir tane namahrem beni görmesin istemiyorum. Beni gece gömün, gece. Ey hacı olan Nevzat Hoca, Umre'ye giden Nevzat Hoca hanımı. Daracık elbise giymiş kız çocuklarının kolunu tak.
Başlar şeyler açık. Ne yapayım, dinlemiyorlar hocam onlar benim. Vallahi aile reisi evlatlar kurtulmayınca kendi kurtulamaz. Anlatır, her şeyi yapar, dinlemez, o ayrı mesele. Öyle yama yok. Dünyada okullarını takip ediyorsun, ahiret okullarını Rabbimize bıraktırmasın. Allah Ramazanınızı mübarek eylesin. Bundan sonraki oruçlarınızı daha da kuvvetli yapmayı nasip eylesin. İlk günden son güne kadar bir vakit namazı, teravih bırakmayanı Allah rahmet edeceği söz vermiş. Allah rahmet ettiğine kimse azap edemez. İbadetlerde gevşeklik göstermesin. Allah razı olsun. El Fatiha.
Salatü sünne. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Şunu öne götürsene, mihraba götürsene hocam. Hocam namaz kılır. Mihraba. Soracak Allah sana bir hafta sonra gelmenin bedelini. Soracak Allah. Açık. Kapasana. Tamam, kapanmış. Kapattım, çarpıya baktım, kapattım. Evet, kapattım.